Merhaba. Bugün Ayvacık'a gidiyorum. İki tane kedimizi kısırlaştırma operasyonu olacak. İki tane dişi kedi. Dün gece uyuyamadım. Kabus gördüm. Çok üzülüyorum onları götürdüğüm zaman ama başka da çarem yok. Yani çoğalmaları hem kendileri için hem benim için çok iyi olmuyor. Kendi sağlıkları için de böylesi daha uygun. Umarım her şey yolunda gider. Sizi tekrar bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Merhabalar. Yolculuğumuz başlıyor. Ayvacık minibüsüne bindim. Bir 5 dakika kadar kalkması için süre var. Şu an minibüs bomboş. Bekliyorum. Kedicikler yanımda. Çok sıcak. Umarım her şey yolunda gider ve bugün sağlıklı bir şekilde çocuklarla beraber dönerim. Çok endişeleniyorum gerçekten. Bu kısırlaştırma operasyonları beni çok strese sokuyor. Hem olması gerekiyor, hem yapmak istemiyorum. Umarım her şey yolunda gider. Görüşürüz. Kliniğe geldik çok şükür. Ayvacık'tayız. İnanılmaz bir sıcak var dışarıda. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Çocuklar burada. Çok sıkıldılar minibüste. Bobo da burada. İçeride bir hasta var. Mehmet Bey'in gelmesini bekliyoruz. Genç Veteriner Kliniği Ayvacık'tayız. Görüşmek üzere. Bir tane kedi operasyona girdi. Bakalım, bekliyoruz. Beklemek en kötüsü, en zoru. Ayvacık sokaklarında geziyoruz. Burası çok güzel bir yer. Size göstermek istedim. Sıcak değil. Kedilerimiz operasyondayken biraz vakit geçirmek keyifli. Benim için en güzel.
Kalecik sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Merhabalar. Kedilerden bir tanesi operasyondan çıktı. Şimdi uyandırma iğnesi de yapıldı. Çok şükür iyi. Öbürünü şimdi aldılar. Hala bekliyorum. Birinin operasyonu bayağı ciddi oldu. Öf. İnşallah sıkıntı olmadan bir süre yakalık takacak. Yarasını açmaması için. 5 gün, bir hafta kadar. Bir hafta sonra gelip dikişleri alınacak. Diğerinin operasyonu biraz daha kolay. Ne kadar zor işler ya. Kedi ve köpek çok olunca evde <clears throat> biri iyileşiyor, biri hasta oluyor. Tam öbürü hasta iyileşen derken öbürü hasta oluyor. Uf. Gerçekten çok üzücü. Psikolojim bozuluyor. Kliniğin önünde bekliyorum. Görüşmek üzere. Heh. Mehmet Bey, <laughs> kediler İnşallah bir sıkıntı olmadan geliriz.
Geçmiş olsun. Tekrar bekleriz.
Kedilerimiz çıktı operasyondan. Şöyle göstereyim. Gayet cilloplar. Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Tekrardan geçmiş olsun.
Herkesi Genç Veteriner Kliniğine bekliyoruz. <laughs> Teşekkürler.